Elbette bu hadise olacak, bir hadise olacak. Ne olacak bilmiyor. Ama olmuş. Bak ihtilaf tarzı olmuş. Bu ihtilafta ne olacak? O kuvvet azime bir hamiyet hali feveran edecek. Hamiyetler yeter lan diyece böyle bir feveran edecek. Hazreti Mehdi başına geçip tariki hak ve hakikate sevk edecek. Cehcah Mehdi olabilir, olmayabilir de. Ondan önce bir şey, sistem bu. Şahıs ne yapar? İttihad İslam'a sebep olur. Üstad diyor, tevafuklu Kur'an'ımızı ve Risale-i Nur'u basar. Olmayacak şeyler söylüyor. Tevafuklu Kur'an'ı ve Risale-i Nur'u basar. Ondan sonra Risale-i dersler koyar. En sonunda bir tane sıfatı var. Neydi? Evet, Ayasofya'yı açar diyor. O zaman Mehdi olduğu anlaşılır. Çünkü Ayasofya cami değildir. Simge ve semboldür. Kimin elindeyse İstanbul onun elindedir. İstanbul aslına dönecek. İslam bol. Şimdi o semboldür. Cami bir sürü Ümraniye'de Kısıklı'da yapılıyor. Olsa ne olur, Ayasofya olmasa ne olur? Değil o. Simgedir. Kimin elindeyse meclisin %70'i dindardır. Şimdi Hazreti Mehdi başına geçip yani İttihad İslam yapacak, lisanı basacak, hepsi oldu, bir tane kaldı. Hazreti Mehdi başına geçip tariki hak ve hakikata sevk edecek. Acaba böyle mi olacak ustad diyor. Böyle olmak ve böyle olmasını bu kıştan sonra baharın gelmesi gibi adetullah'tan ve rahmet ilahiden bekleriz. Beklemekte de haklıyız. Geleceğine dair başka sari var, saatim çok geçti. Bir saat 15 dakikam geçti.
Sabaha kadar buradayız ha.
Yok abisi. Şimdi Hazreti İsa meselesi var. Bu Mehdi Ali Resul, Mehdi ile İsa üçgen. Üçgenin iç açılarının toplamı 180'dir. Sırınca iki tane, bir açı 60. Ötekisi 40. Üçüncü açıyı söyleyin.
80 80.
Tamam. Bir daha. Bir açı 20. Öteki açı 60. Üçüncü açıyı söyleyin.
120.
Tamam mı arkadaş? Üçgen kanunu var. Mehdi Ali Resul. Mehdi İsa. Bundan sonra 441'de İsa'yı söylüyor. Nasıl gelecek? 57 ve 58 mektubat Envar'a göre söylüyorum. İsa Aleyhisselam'ın gelmesi için 3-4 tane 5 tane şart var. Bak. Geldi mi gelmedi mi bak.
Hakikat Çekirdekleri Mektubat 52. maddede şu hadiseden bahsediyor. Bir feveran olacak diyor. Yeter lan falan heyecan olacak. Herkes sokağa dökülecek diyor. 52. madde. Hakikat Çekirdeklerinde. Sayfayı söylüyor. 28, 27. sayfa Hutbe-i Şamiye. Orada da bir Hamiyet Aliye, bu Türkiye'de olan bir şey genellenecekmiş. Heyecana o sebep olacakmış merkezdeki bir şey. Vay be falan diyeceklermiş. Ondan sonra burada 57, 58. sayfada İsa ve 441'de de İsa Aleyhisselam'ın Mehdi ile hareket edeceği. Ha? Diyor. Yani kısacası Lazcası, Türkçesi, Arapçası, Kürtçesi her şeyi şu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam son ahir zaman peygamberidir. Bediüzzaman Mehdi Ali Resul'dur. X Cehcah'tır. Mehdi inkılap edebilir, başkası olabilir. Ordudan çıkacak, başkomutan olacak. Başkomutan olacak. Çünkü ordu dizginini onun elinden kurtarıyor, kılıncını ayağına değil, düşmanına vurdurur. Ağlayan alem İslam, İttihad İslam'la gülecektir. Emirdağ 2, 76. sayfa, Cemahir-i Müttefikay İslami Bayramı'nı inşallah görürsünüz diyor. Türkçesi İslam Cumhuriyetleri Birliği, İslam Birliği olacak diyor. Bunun başında da Mehdi olacak. Üstadın talebesidir. Ve Sikke-i Tasdik Gaybe 9'da Risale-i Nur hazır bir program yapacak, mekteplere ve topluma koyacak, bu ders koyacak. Okula, hayata ve devlet sistemindeki devlet, mesela Osmanlı fıkıh kitabı Multeka'ydı. Devletin zihniyeti, dimaları inşa edilecek Risale-i Nur şeyle. Çünkü ilmidir. Tamam. Ondan sonra ne dedik? Şey söyledik. Mim Kemal Süfyan'dır. Kemalizm Süfyaniyettir. Lenin Deccal'dır. Komünistik Deccaliyettir. Cehcah Tayyip gözüküyor. Mehdi'yi bilmiyor. Bilmiyorum desem yalan olur, geri alıyorum. Diyemem şimdi. <laughs> Yalan olmaz. Ben Cehcah ama daha şey değil. İttihad İslam'ın başıdır, başkomutan olacaktır. Zanlarımız var, zannı karıştırmayalım. Ama Cehcah'ın niçin ismini söyledin? İsmün Cehcah'un, onun Cehcah'tır. Resulü Nasip bir asa tek yönetime geçecek diyor.
Yesukun nasıl bir asa? Bir asayla yönetecek. Tek yönetim. Ulan lazım diyecek. Ne anlatacak? Bütün dünya duyacak. Duyunca ne olacak? Kafirlere korku, Müslümanlara güven verecek. Her aleyhinde şey lehine dönecek. Ne tutarsa altına dönüşecek. Yerin altındaki madenler onunla konuşacak. Semavattakiler ona yardım edecek. Yani acayip ve garip şeyler bekliyor. Gözünüzü Risale-i Nur'la açarsanız her şey bellidir.